Gitti. An gitti.
Tamam o dursun. Hadi Nono'nun hamburgerini yedir bakalım. Nono'ya hadi hamburgerini yedir.
An gitti.
Tamam o gitsin, onu ben ayarlayacağım. Hadi sen Nono'nun hamburgerini yedir hadi bakalım Nono'ya. Nono'ya evet. Nam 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 Nono hamburgerini yedirdi.
Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz zile basıp like atıp abone olmayı unutmayın.
Kedoş'a da yedik. Nono'nun kedoşu da acıkmış.
Doğa güle güle yapmıyor musun?
Nono'nun
Güle güle yap. Güle güle.
Gitti.
cicisi yanında, kedoşu yanında. Kedo, kedoş kedo kutusunu da al kedisini. Ama karnını doyurduktan sonra kedinin, tamam mı, kutusuna koy. Doğa. Doğa. Kediye de yedir hadi mama.
Yani.
Hı?
Sarma beziyle ağacı sarmak çok düşünceli bir davranış.
Evet, dondurmasını da getirdik yanında.
Ama
Hamburgerin yanında dondurması da var. Nono'nun dondurmasını yedirir misin?
Uyguladım ben orada şimdi.
Nono dondurmasını da yesin hadi.
Ağaç hasta değil ki. Ağaçların da biz insanlar gibi dinlenmeye
Hadi anneciğim.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün doğayla e, boya yapıyoruz değil mi Doğa?
Nono'ya yedireceksin ama anneciğim, sen değil.
Evet arkadaşlar, Şirin Baba birlikte çizdiğimiz,
Hadi Nono'ya yedir bakalım.
Yam yam yam.
hatırlarsınız belki, şu şekilde çizimlerimiz vardı. Onları boyuyoruz. Doğan'ın da e, şu şekilde e, arı ve bal peteği var.
O pis pis görüyor musun?
Burada da zeytin dalı var. Bunları boyama etkinliği olacak. Tamam mı? Hadi bakalım. Doğa da boyuyor. Biz de boyamıza bakalım.
Kam. Aa.
Boyuyor muyuz? Sen e, sana al bir tane daha yeşil daha vereyim anneciğim. Tamam. Bu da dursun. Bununla da boya. Bu hepsini boya, tamam mı? Dur, arıya e, sarı değil mi? Yeşil değil. Arıyı sarıyla boya, tamam mı? Tamam mı anne? Hı hı. Arkadaşlar Şirin Baba'yı e, maviye boyuyoruz.
Ay. Anne, anne. Pis pis.
<laughs> Evet, pisi pisi oraya mı koydun?
Hı?
Anne.
Tamam anneciğim.
Anne.